Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik tatlılarımızdan olan, benim de çok severek yaptığım, tam ölçülü, garantili olan kalburabastı tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Abartmıyorum, bizim evde çok seviliyor. Şimdi tatlımızın yapılışına geçelim. İlk önce bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoğurma kabımıza 130 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı irmik, 1 paket şekerli vanilin, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat ekliyorum. Daha sonra unumuzu üzerine kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuralım. Un miktarımız unun kalitesine göre değişebilir. Toplamda ben 4,5 su bardağı un kullandım. Hamur elimi bırakıp güzel bir kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Kıvamı çok önemli hamurumuzun. Ne sert olacak ne de çok yumuşak olacak. Şeklini koruyan yumuşacık bir hamur olacak şekilde hazırlayalım. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıralım. Daha sonra ben bu şekilde bir aparat kullandım. Şekil vermek için hamurumuzun üzerine bastıralım. Çok ince yapmayalım. Arasına cevizlerimi biraz iri bıraktığım, bıçakla doğradığım cevizlerimden koyuyorum. Bu şekilde daha çok yakıştırıyorum. Ve bu güzel şekiller çıkıyor. Çocuklar bu şekile bayılıyor. Aynı mısıra benzetiyorlar. Siz tabii ki de farklı şekiller verebilirsiniz. Sizleri sıkmadan birkaç kere göstermek istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip destek olmayı unutmayalım.
Tatlılarımız hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Şerbetim için 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su koyup üzerine de birkaç damla limon suyu sıkıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynatıp şerbetimin altını kapatıyorum. Tatlı ile şerbetin birinin soğuk birinin sıcak olduğu şekilde şerbetimi döküyorum. Şerbetimizi döktükten sonra üzerine tepsi koyup kapatalım ve arada ters düz ederek iyice şerbetin çekmesini sağlayalım. Yaklaşık 2-3 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi nefis oluyor. Hiç zaman kaybetmeden denemenizi tavsiye ederim. Görüntüsüyle, tadıyla muhteşem olan tatlımı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenerek destek olmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp destek olmayı unutmayalım. Bir sonraki güzel değişik tariflerde görüşmek üzere.